Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ne yapıyorsun babacığım?
Domates topluyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün tütünümüzü bitirdik, şükürler olsun. <laughs> Şimdi ee, domates topluyoruz. Bu sene domateslerimiz ee, yine buna şükür ee, pek ee, olmadı. Çünkü sulayamadık, suyumuzun olmadığı için. Ee, bir de zaten yağış olacakmış. O yağıştan önce bir sefer toplayıp şu anda salça yapacağız. Eğer e, anlatabilirsek salça yapımını videosunu çekeceğiz. Öncelikle tarlamızdan domateslerimizi toplayacağız. Ondan sonra eve götürüp evde yıkayacağız. Yıkadıktan sonra da e, makinesi var. Makinesine götürüp salça yapacağız. Bakalım. Onun da
Ara, arada da tütünler var.
Ay, burası zaten fidalıktı. Tütün fidalıydı burası. Bu şekilde. Tütün fidalığında daha çok güzel oluyor domates.
Sulanmadığı için mi bu kadar küçük büyümüş?
Ee, biraz e, şey olmadı ama salça e, olur yani salçasına. E, güzel salçası olur bunun. E, yine salata da yaparız. Yani kışlık ihtiyaçlarımızı bir şekilde e, karşılayacağız. Şöyle çatır çutur zaten. Domatesin önemli olan bak şu şekilde. Çok da şimdi ilaçsız olduğu için e, çatır çutur oluyor. Bu çok da böyle bu güzelleri de var ama çeşit de çok. Bak şunlar. Bunlar çok lezzetli yani.
Salatası falan güzel olur bunların.
Hı hı. Sabah sabah bir tanesinin tadına baksak mı aç karnına? Bu sefer de şey olur.
<laughs>
Günah şey, yine hak meselesine giriyoruz ama domatesi de yemeden şöyle ben de tabii hijyenim hiç olmadığı için <laughs> hadi yine yemeyeyim. Yiyecektim de.
Bence de.
<laughs> Vazgeçtim yemekten. Ellerimi hallı göreceğim. Evet arkadaşlar zaten e, bu şekilde yavaş yavaş toplamaya başladık. Daha yeni başladık. Toplandıktan sonra da videoda çekebilirsin. Salça yapımını göstereceğiz.
Evet. Kapat. Evet arkadaşlar. E, tarladan getirdiğimiz domatesleri şimdi yıkama aşamasına başladık. Yani başladılar. Ben yine gezme aşamasındayım. Şu anda işte getirdiğimiz tarladan toplanan domatesler e, itinayla bu şekilde yıkıyoruz. Oha, hemen hemen kız inekle geliyor çabuk. Şu suyu kapat oğlum.
Şimdi kapat be, belki ben bilmiyorum.
Çabuk. Lan ne?
Hadi
Koşarak hemen burada şeye geliyorsunuz. Vur.
Bak hortum var.
Ha, şu.
Hortum da hortum.
Hortumu tak. Sen kaç oradan. Şunları bir yiyip de alsana.
Bak ben Yola.
Oğlum. Önce şunları bir yiyip de at. Ondan hayvanlar bir yesin yani.
O yana gel bu yana. E, biliyorum ne olduğunu.
Çabuk. Evet arkadaşlar bu şekilde şimdi e, salata yapacaklarımızı ayrı seçiyoruz. Salçalık olanları da ayrı bir şekilde çoğalıyoruz. Şimdi bunları da akşam bu akşam e, salça yapmak için makinesine götürüp çekeceğiz.
Aç oğlum az çok aç.
Daha az, az daha çok oğlum. Çok açma oradan da şey diyor, çok açma, çok açma. Oha oha şunları bir yiyip de şunları. Kabuklarından, kabukları şey, çöplerini ayırıyor. Çürüğünü de kesiyor. Bu şekilde salçaya yani ha ha gel kızım koş. Gelme dobak. Nereye gidiyor? Geldi mi dobak? Dobak girebiliyormuşum var. Domatesler elleşmeyin. Seni içeri koymadılar mı? Şşt lan buraya gel. Topik. Gel gel gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel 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 gel. Zombiyim benim. Zombiyim benim gel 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 gel. Niye korkuyorsun? Baki abi seni içeri alacak aç. <laughs> Almıyor mu seni içeri? Hele hadi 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 korkma ya korkma ya korkma ya korkma ya korkma. Sen niye korktun bakayım?
O suyu akşam suyu git.
Hele zombiyim benim.
Sana
Geleyim yardıma ben de.
kendi ayaklar verir. Şuraya karanlık kaldı.
Tamam.
Ee, evde yıkadığımız domatesleri getirdik şimdi salça yapmaya. Çuvallarımızdan burada makinesi var. Ee, evde yıkadık, şu anda şey oldu. Bu hem kuşburnu ezmesi yapıyor, hem salça yapıyor bu makine. Makinenin buradan dökülüyor. Burada içeride bıçakları var. Burada da salçası akıyor. Gerçekten pırıl pırıl temiz oluyor. Biz domatesi bir, bir hafta falan bekletiyoruz. Hemen toplar toplamaz yapmıyoruz. Ee, daha erkin, daha güzel kaliteli salça çıkıyor. Evet arkadaşlar, ondan sonra da bu salçalar tamam. Oldu mu? Tamam, yeter diyor. Ee, çuvalımız dolduktan sonra şey nerede? Çek bas.
Bilmem ki.
Ee, ondan sonra bu çuvalları da bu şekilde ağızlarını bağlayıp içindeki suyu aktıktan sonra da salçamız meydan, meydana gelmiş oluyor. İsterseniz ondan sonra kaynatın, isterseniz güneşe atın, ne yaparsanız yapın bir şekilde işte bundan sonra bakın şu salçadaki güzelliğe bakın. Bu şimdi suyu akacak.
Dur, seni çekeyim.
Heh, çok güzel bir şekilde. Bunu genelde şeker çuvallarına, sık çuvallara yapıyoruz ki daha şöyle güzel oluyor.
Amca sen topla daha.
Ondan sonra salça işlemimiz bitmiş olur, domates salçası. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bak bu konuda çok gevşek kalıyorsunuz. Kimse izlemiyor. Benim moralimi bozuyorsunuz. Ondan sonra benim de gönlüm geçiyor bu işten. Kendinize iyi bakın bakalım.